Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda aatrox oynayacağız, evet. Bu duymayı beklemediğiniz bir şeydi değil mi? Ormanda aatrox oynuyoruz arkadaşlar. Hmm, burası top lane değil. Arkadaşlar resmi olarak aatrox jungle buff yedi bakın. Canavarlara yönelik hasar sınırı, Darkin kılıcı. Başlıyoruz. Tabi ucunu değdirebilirseniz fazladan vuruyor. Şöyle bir devam edelim bakalım. Karşımızda da Viego. Bakalım nasıl olacak. Normalde Riven alacaktım. Abi bizim takımdan birisi Riven'i banladı yani. Bir insan neden Riven banlar değil mi? İyi hızlı dönüyor ha. bir elli yedi. Bu arada arkadaşlar girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Bugün bir hikayemiz var, onu anlatayım size ya. Yine oturdum kahvemi içiyorum. Bir lavaboya kalkayım dedim. Sonra lavabodayken üç tane genç girdiler içeri falan arkamdan. Elimi yıkadım çıktım. Çıktıktan sonra bir tanesi abi süper nasıl oynuyorsun dedi. O dedim ben teşekkür ederim falan. Gerçi aynı çocuk muydu şu an hatırlayamadım da. Neyse bu detay zaten çok önemli değildi arkadaşlar. Bak anlatabileceğim olay yokken bir anda olay yarattı çocuk da zaten. Hoşumuza gider bu da bizim. İyi hızlı orman dönüyoruz. Pasif normalde böyle geliyor muydu ya? Baksanıza pasifi direkt açıyoruz ve cart curt vuruyoruz. Neyse aradan böyle yarım saat geçti. Ben yine bir lavaboya gittim abi. Oralar çok fazla su içtiğim için habire çişim geliyor anasını satayım. Bu da <laughs> önemsiz bir detaydı ama yine de verdim size. Lavaboya giderken bir baktım aynı üçlü yine arkamdan giriyor. Yani aynı ana, aynı ana denk getirdik nasıl olduysa. Geldim bot lane. Ne yapıyorsun lan? ikide iki. Bir jungle klasiği T A O B. Şöyle bir ilerlesem. Buna burada Caitlyn'i kesmeyi bir daha denesek. Yani iki tane saat kat ya. Manam yok falan diyor. Hikayemiz devam edecek, bekleyin. Bu arada bir, bir saniyeni alacağım. Videoya bir like'ını at. Hype puanını at, yorumunu at. Abone değilsen abone ol. Kestik lan harbi. Bu ne oğlum? Nereye atmıştı Trab'ı? Buraya attı. <laughs> Oğlum bu ne böyle? Adamlar base'den gelmeden bir daha kestim. V P A A yazıyor. Aldım.
O zaman güzel bir A D eşyası da çekeriz ya. Bunu hak ettik bence. Tarayıcıyı da aldım. A D C'miz bir izlese iyi olacak da. Neyse arkadaşlar. Dakika beşte dört bir olduk. Aatrox jungle iş yapıyormuş. Böyle bir atladım. Güzel, o da öldü. Oğlum bu ne lan böyle? Harbiden çok bozuk ha. Herkes V P can yazıyor sonra bana. Ben bayıldım. Gerçekten bayıldım. Neyse arkadaşlar, hikayeye devam edeyim. Oşlu'yla yine tuvalette karşılaştık. Bu sefer taowb ne haber falan dediler. Başta da anlamıştım tanıdıklarını da. İlk girdiğimde seslenmemişlerdi bana. Ama insanların gözüne bakarak anlayabiliyorum arkadaşlar. Neyse bir tanesi şey dedi. Abi dedi bizim bu arkadaş dedi Gragas ikincisi dedi. Allah Allah dedim. Çocuk da o ara elini yıkıyordu. Bana da arkadaşlar böyle haftada bir böyle birisi gelip şey diyor. Abi ben şunun birincisiyim. Ben şunun ikincisiyim. Ben şuyum, ben buyum. Oo, aldı bizi götürdü ya. Kaç ulti yedik lan burada? Hikayemiz yine bölük pörçük oldu. İşte arkadaşlar sürekli gelip böyle bana şunun birincisiyim, şunun ikincisiyim diyenler oluyor. Ben de çok sallamıyorum. Hey deyip geçiyorum böyle. Bu sefer bir uğraşasım geldi. Dedim ki kanki ekran görüntüsü varsa göstersene dedim. Yoksa inanmam yaptım. Tamam abi göstereyim dedi. Bekliyorum bekliyorum. Ekran görüntüsü gelmiyor. Yani telefondan bakıyor böyle, indiriyor aşağı doğru. Çocuğun galerideki müstehcen içerikleri bile gördüm ama sıralamasını göremedim. Baya böyle bir baktı falan. Buradan top oynar mıyız ya? Ya da kuşları alalım. Bana bir tık şey gibi geldi arkadaşlar. Arkadaşlarına hava atmak için böyle ligim şu falan dedi. O da öyle kalmış gibi geldi. Buradan ready de çaldık. Ben de ama nasıl sabırla bekliyorum böyle. Tuvalette bekliyoruz biz hani. Normalde işim gücüm var. Oturdum çocuğun sıralaması göstermesini bekliyorum. Ama görmeyeceğimi de biliyorum hani. Top oynar mıyız ya buradan? Ezdik. Bir base atalım. Buradan da ejdere doğru ilerleyeceğiz. Hani Gragas ikinciliğine okey dedim. Bir de West'te Grandmaster'ım falan dedi böyle. Beni iyice bir şüphe sardı. Sonra bir ara çıkarken bir abimle beraber oynuyoruz falan dedi. Beraber kastık falan yaptı. Sonuç olarak yine bir ikinciyle karşılaştık arkadaşlar. Geldim totemi kesiyorum. Oğlum ekran görüntünüz falan yoksa ya da bir kanıtınız yoksa birinciyim, ikinciyim, üçüncüyüm bir şeyler demeyin yani. Komik oluyor. Base'e tıklıyoruz. Aa, oraya gelmiş lan.
Ya alıyordum ama ya. Kate ölmedi mi? Burayı beraber alacağız Lucian. O kadar adamları kestim. Yemek yiyenler bu arada sizlere de afiyet olsun. Yakışıklı bugün ne yiyorsun? Ama abi ben gold'um diyen arkadaşa saygı duydum gerçekten. Efendi bir çocuğa benziyordu. Gerçi hepsi efendiydi de. Neyse arkadaşlar. Belki de gerçektir. Ekran görüntüsü bilgisayardaydı dedi. Belki de bilgisayardan çıkacak. Öldün kral. Bana niye buradan yük gelmedi? Bir hızlıdan top lane ittirmemiz lazım oğlum. Aatrox Jungle akıyor lan. Düşündüğümden daha eğlenceliymiş. Şurayı bir alalım hızlı. İki tane alabilirsek manyak olacak. Süreye yetebilecek mi? Buraya indirelim. Bottan indi. Oo, hepsi tapa geliyor. yüz üç milyon yedi iki bir. Harikayız. Hızlıdan bir base. Hey, videoya like'ını at, hype puanını at, yorumunu at, abone değilsen abone ol. Teşekkür ediyorum. Mükemmelsin. Yoğumu çektim. Cooldown ayakkabısı çekelim. Bu da böyle bir hikayemizdi. Jart. Arkadaşlar bu hasar ne ya böyle? Lan nereye gittin? Güzel ezdik. Ormancı yaratığımıza dönüştü. Ya Riot gerçekten bazı şampiyonları bufflayınca çok O P yapıyor. Ne yapayım yani? Tüm gün boyunca aatrox jungle mı oynayayım size? Arkadaşlar sizlerden iki şey istiyorum. Bir, dışarıda beni görünce abi şu kişiye video gönderelim, selam yolla demeyin. İkincisi de bana şu sıralamam var, bu sıralamam var yapmayın lütfen. Gelin sohbet edelim, fotoğraf çekilelim ama diğer şeylerle ilgilenmiyorum. Ayın yirmi dokuzunda İstanbul'da olacağımı söylemiştim. Beşiktaş'ta olacağız cumartesi günü. Storylere falan bakarsanız illaki nerede olduğumu görür gelirsiniz bence. Ben de büyük ihtimalle paylaşırım. iki yüz altın tertemiz. Abi! Bir yarık gökyüzü lazım ya. Bu eşya mükemmel bir şey. Aatrox'a süper gidiyor. Bak buradan damage'ini kastın zaten iki tane eşya. Git yarık gökyüzünü çek. Sonra bir ölümün dansı al. Birazcık daha tank ol. En son eşyada git abicim bir tane Seril de al. Ayakkabıyı sat, armor ayakkabısı çek. Bastım yoğumu, hızlıca koşuyorum abi güçlendirmeye. Oradan da belki taptaki fareyi keseriz.
Hayır ya. Bye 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 bye. <laughs> Dostum. Teemo faresini kesiyor muyuz limit testing yapıp? Hızlıdan base'imizi attık. Diğer eşyamız da bitti. Oğlum bizimkiler Atakan kesiyormuş. Ama benim çarpım yok yani. Oha çaldırıyorduk. Gel buraya fare. <laughs> Oğlum çok eğlenceli lan. Top lane'den daha zevkli. Kesinlikle açın bir oynayın. Arkadaşlar algoritmayı düzeltmeye çalışıyorum bu aralar. Lütfen destekleyici olun ve videolara like, yorum atın, hype atın. Eminim sizler de eğleniyorsunuz. Olaydan olaya atladığım için konulardan sapıyorum ya. Ha şey diyordum ben. Gragas ikincisi çocuğa da şey demiştim. Kardeşim bak ispatlayamazsan YouTube'a video atarım. Bu olayı anlatırım dedim. O da sıkıntı yok abi dedi. O yüzden böyle anlattım yani. Umarım izlerken abi niye beni yalancı çıkardı triplerine girmez yani. Eğlencesini anlatıyorum zaten. Kimse seni tanımıyor. İsmini cismini söylemiyorum ki. Bir arkadaşların tanır. Onlar da yani tanısın değil mi? Oğlum bir de bana şey sormayın ya. Abi üniversiteye mi gidiyorsun falan diye. Ben arkadaşlar yirmi yedi yaşındayım. iki bin on beş yılında üniversiteye yazıldım. on yedi yaşına bir sene erken yazıldım. Kule kesme hızına bak ya. Manyak oğlum bu çar ya. O da öldü. Burada kaçacağız. Oha on yedi üç iki olmuşuz, farkında bile değilim. Oyun o kadar hızlı akıyor yani benim gözümde. Ölümün dansı bitti. Buradan bir yetenek hızı daha, oradan da serildi alacağız. Geldik Baron Nashor kesiyoruz. Keşke Lucian tanklasa ben vursam hasarı. Böyle bir çaldırıp oyunu uzatma fikri.
Jort. Ah be, gerçek hasar yedim. dörtte dört olacaktı. Bunu satalım, Serilla bitsin. beş yüz zade olduk lan neredeyse. Bir de ilk denemem ha. Gerçekten ilk defa aatrox Jungle oynuyorum ve ilk maçtan böyleyiz arkadaşlar. <laughs> Mesela bu ağır yara ne işe yarıyor, neden alıyoruz demiş G G V P. Arkadaşlar hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. Yine Jungle'da buff yemiş şampiyon oynayacağız. Karşınızda Riven. Kırık Kılıç. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım, şu an ekranınıza gelmiştir. İkinci maçtayız. Sevgili dostlar, hızlıdan ikinci maça geçiş yaptık. Daha yeni bir kayıt aldığımı sandım ama kaydetmemişim. Karşınızda Riven Jungle, hadi bakalım. Arkadaşlar daha yeni kaydetmeye çalıştığım videoda şunu fark ettim. Riven Jungle oyun başında yavaş orman dönüyor. Ortalara doğru çok güçleniyor. Sonlara doğru birazcık daha yavaşlıyor ama rakibe göre tabi. Bakın rakipte yine Garen var. Geçen maçta vardı, beni zorladı bayağı. Rammus var. Bunlar bizi counterlayacak çarlar. Veigar da beni counterlayacak. Yani düzgün oynamazsam bunlar beni C C alıp öldürür. O ne? Geldim.
Kaybettiklerimizi
Ya <laughs> Allah'ım niye bir anda side step atıyorsun ya? Ona mı oynuyoruz? Neyse. Riven Jungle şöyle bir buff yedi.
diğerleri
Hemen birazdan göstereyim size. Hatta ağzımla söyleyeyim yani, göstermeme <laughs> bence gerek yok. Arkadaşlar pasifiniz elli fazladan vuruyor. Yani pasifiniz A D veriyordu ya. Şimdi de elli fazladan vurmanızı sağlıyor. Hem A D'yi veriyor hem de elli fazla vuruyorsun. Çok iyi değil mi? Bak W vurdum.
Tövbeye
Daha yeni altmış bir vurmuştum. yüz yirmi altı vurdu. altmış iki. Bak şimdi izle. Yeterince hızlı orman dönüyoruz bu arada, geldik.
Onurlu bir mücadele.
Q, otomatik saldırı, Q, otomatik saldırı, Q. İkinci yetenek W açın. Daha hızlı orman dönersiniz. Böyle kenara doğru çektim. Bak. Q, otomatik saldırı Q, otomatik saldırı Q.
Nereye ilerleyin?
Pasif dönüyor halen bakın. Onu bekliyoruz. En sona doğru geldiğinde E'yi bastım. Şu an üç stack oldu. Bu ne? Adam gerçekten bizim ormana mı dönmüş?
Hatalarından ders al.
Şaka mı lan bu? Ve oraya gitti.
Karşımda kurt var.
Kanka inanılmazsın ya.
Kendi yönünü belirle.
Red buff'ına doğru ilerliyor. Biz de gelelim burada şunu keselim. Ya oğlum ne güzel jungle döneceğim. Kuşlarımı niye alıyorsun ya? Neyse mid'e gank atalım. O abi flash'ı duruyormuş. Nasıl öldün sen ona ya? Aga ama siz yani izlemezseniz.
Güzel.
Ellerim kanlı.
Bu ne?
Nereye ilerleyeyim?
Şu Garen gelsin. Hoşumuza gider. Boşuna yürüyorsun kanka.
Daha iyi
Seviyor musun yani böyle yürümeyi? Arkadaşlar Q atarken sağa sola tıklayın. Böylelikle bir otomatik saldırı daha çıkarabilirsiniz.
der.
üç sıfır otuz iki bağımlısı. Vallahi tertemiz counter jungle'ımı attım ben. Mid'e oynayacağım. Şimdi ilkinde flash bastı.
Işıktan
Bu sefer de ulti mi basacak acaba? Beyefendi zahmet olacak ya.
Bu yollar
Uf, oynayışa baksana bizim kata. Bot lane'imiz dive yiyor.
kendi yönünü belirler.
Ölmüş olması lazım. Niye bu kadar hızlı oğlum? Bende bir de hareket zırhı var ha. Kanka şaka yapıyorsun. yüzde üç hareket hızım var arkadaşlar. Neyse level altıyız.
Geçmişin yükü. Başka yolu.
Oh rahatladım. Arkadaşlar ilk eşya aksiyon üstadını çekiyorsunuz. Mutlaka alın bu arada. Niye diyeceksiniz? Eşya çok ucuz ve şu an meta. Riven'a bunu alıyorlar. Bunu aldıkları için ulti basıyorsun, birisini kesiyorsun, bir daha ulti basıyorsun. Kurtçukları verdim. Çok kötü oldu bu. Ya bu ultimi seveceksiniz zaten, ona eminim. Şimdi geldim. Çok abartmadık.
Önce ölüm.
iki beş bot lane. Riven League ne diyor? Aha atladı.
Planlarıma tanrı.
O zaman botu oynadık ya. Kanka gank atıp ölüyorum ya. En sevmediğim şeydir abi bu arkadaşlar. Caitlyn takip sıfır yazacaktım chat'e. Riven takip sıfır yazdım ya. Arkadaşlar ayakkabıyı bundan almak zorundayız. Keşke diyorum küçük ürünlerden de Tenacity girseymişim. Rammus bir H P.
Nasıl sözünü
Acımam ultime. Hadi acı bitelim burayı. Bari ilk kuleyi alalım değil mi? Yoksa midden gidecek arkadaşlar. O yüzden vuruyorum buraya.
Ruhumu kaybettim.
Ward'umu attım. Adam sihirli yıldız Yorick oynuyor şu an fark ettim. Bot lane'imiz dive'ini yedi. Neyse bakın midde bedava minyon gördünüz. Çökün. Buradan bir yerden Rammus pırtlayabilir.
Kılıç sahibinin aynası.
Bot lane'e gidelim. Şu totem halen kesilmemiş. Aha cana bak.
Artık sözünü
Vallahi salmak için bayağı bir bekledim. Bence uzun bir süreydi. Bot kuleyi de indirelim.
Hatalarından ders al.
Faresin ya Katarina. Armor, armor, armor. Arkadaşlar bu oyun bir karabalta lazım bize. Riven Jungle tam olarak beklediğim gibi ya. Aha geldim. Ultisini boşa bastıysa keselim onu. Kanka bu kadar kötü oynayamazsın ama. bir dört Caitlyn.
Başka yolu.
Onlara katılmaz mısın?
Şuraya bir yardım pingi atalım.
Kaybettim.
Umarım yürümezsin Garen.
Keşke
Arkadaşlar base'imizi atalım. Karabaltayı bitirelim. Şimdi iki tane can eşyası alacağım. Biraz tank olmam lazım. Oyunun gidişatına göre build yapmanız gerekiyor. Şu an rakipte tank, tank, tank. Yani bunlar tam olarak tank değil aslında. Hepsi bruiser, damage atan şampiyonlar. Bir tek Rammus'u tam tank sayabiliriz. Ejderi alacağız. Ejderi alınca da ayakkabı görevi gelişmiş olacak. Oo, buradaymışsın.
Bu yanlarına kalmalı.
Adam midi yardı geçiyor ya. Arkadaşlar ultimiz bir daha geldi. Bence bu gerçekten güzel ya. Aksiyon akımını alın.
Artık özgürüm.
Kankalar öldünüz ya.
Sözün gittiği yerdeyiz.
Güzel lan.
Bitmek bilmiyor.
Kaç kanka, o bizi keser.
Çekimini hisset.
Başka yolu yok.
Uf, temiz komboydu.
Senin peşindeler.
Hatalarından
Hoca ben buna binerim.
nereye ilerliyor?
Vadi çarptı mı? Oyun çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Yani ben yetişemiyorum şu an. Ha, bu arada video hoşuna gidiyorsa bir like'ını alırım. Arkadaşlar siz olsanız şu an hangi eşyayı alırdınız? Bana bir söyleyin. Bir yarık gökyüzünü çekelim. Sanki bir tane ağır yara almam lazımmış gibi hissettim. Sonra da bir tane dişli kama alalım.
Artık gözüm açıldı.
Öldünüz mü beyler? Şuna bir gelin. Bunu aldık. Sıra bunda. Ayakkabı görevini de aldık. Arkadaşlar maçtan maça build'iniz her zaman değişir. Çok tank görüyorsanız karabalta çekin. Ya her zaman şunu ilk alın.
Hizmetlerine minnet.
Çok tank gördün, karabalta çek. Tankları yoksa yoğun al. Daha böyle ademsi build yap. Baktınız can çekiyorlar, ağır yara alın.
Kutsallığından.
Çok C C'leri varsa Merkür çekin.
Sahibinin
Ya bu maç Merkür almasam mesela C C chain'e boğulurdum. Adamlar beni sürekli sersemletirdi.
planlarını anlamaya.
Toprak bile çare.
Uuu, tertemiz. Burada yakınlarda kimse var mı bilmiyorum ama bunu çalacağım.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Geçmişin
Güzel. Rammus'u nasıl domalttıysan taktiklerini bize anlatıyor.
Bir an önce yollardayım.
Arkadaşlar base'imizi atalım. üç bin gold'umuz var. Şimdi buradan ne çeksem işimizi görür. Düşünün bakalım. Bunun bariyeri var. Bunun kalkanı var. Bu da W basıyor. Bu maça yılan diş gidebilir aslında arkadaşlar ama almalı mıyız sizce? Alalım ya bir yılan diş. Bu alınıyor mu? Alınmıyor. Ayakkabı geliştirelim. Bir tane daha sıvışma çekelim.
Kendi yönünü
üç sekiz, beş altı, yedi sekiz. Takım aşırı leş. Yani bunu söylemek zorundayım. Sen de görüyorsun yani bizzat leş olduklarını.
Sözün bittiği yer.
Güzel. Barona girelim. Mesela takıma leş diyorum ya arkadaşlar. Bu sizde negatif bir etki uyandırıyor mu yani? Ben leş oynasam ben kendime de leş diyorum yani. Leş olan leş diyeceksiniz kardeşim. Çünkü birisine kötü olduğunu belirtmezsen asla kendini geliştiremez. on sekiz leveli, Zakkı yirmi beşte. Üzerine full eşyayız. Şimdi buradan birileri gelir. Yılan dişim var benim kanka.
Aşk bayılıyor.
Penta mı lan? Ultim bir daha geldi.
Ruhumu kaybetmedim.
Uçtu kaçtı ya. Bak Q Q yaptınız. Bekleyin biraz. Şöyle yapın.
Sözün bittiği
Beni base'e çekecek. Çekemezsin.
Buyurmaz mısın?
Çok güzel bir endgame oldu.
Kesin.
En son şuradan da bir elli altın alabilirsek.
Nişan alıyorum.
Tak! Alamadık. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız görelim. Bugün jungle'da buff yiyen iki şampiyon oynadık. İkisi de birbirinden güzeldi. Like'ını, hype puanını istiyorum. Abone değilsen abone ol. Hasar tablosundayız. yirmi iki iki sekiz, on sekiz bin sekiz yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de kırk iki bin dokuz yüz ile yine gökdelimiz bir güzel dikilli. Sizce Riven Jungle nasıldı? Aatrox Jungle nasıldı? Bana yorumlar kısmına yazın. Bir daha gelsin mi ister misiniz? Seni çok seviyorum yakışıklı. Yemek yiyorsan halen afiyet olsun. Sağ ol, kaçar, hoşça kalın. Bye bye.